Sabahları yataktan kalkmakta zorlanıyor musunuz? Eskisi gibi enerjinizin kalmadığını mı hissediyorsunuz? Belki de gece uykularınız sık idrara çıkma ihtiyacıyla bölünüyor. Ya da sadece genel bir yorgunluk hali üzerinizden bir türlü atmıyor. Bunlar bedenimizin bize gönderdiği sessiz uyarılar olabilir. Böbreklerimizin sessizce çalıştığını ve ne kadar önemli olduğunu genellikle ancak bir sorun çıktığında anlarız. Onlar vücudumuzun adeta filtresi gibidir. Kanımızı temizler, atık maddeleri dışarı atar, kan basıncımızı düzenler ve kemik sağlığımız için önemli hormonlar üretirler. Ama çoğu zaman onlara yeterince dikkat etmeyiz. Diyaliz kelimesi bile insanı ürkütmeye yeter, değil mi? Hayat kalitesini derinden etkileyen, bağımsızlığımızı elimizden alan, haftanın belirli günlerini hastane koridorlarında geçirmek zorunda kaldığımız zorlu bir süreç. Kimsenin bu duruma düşmesini istemeyiz. Peki ya size? Böbreklerinizi korumanın, onları temizlemenin ve hatta diyalizden uzak kalmak için her gün yapabileceğiniz basit, doğal bir sırrın olduğunu söylesem. Bu sır, pahalı ilaçlara, karmaşık tedavilere ya da zorlu diyetlere gerek duymadan mutfağınızda bulabileceğiniz doğal mucizelerden geliyor. Bu videoda böbreklerinizi adeta yeniden doğmuş gibi hissettirecek, onları zararlı maddelerden arındıracak ve güçlendirecek o mucizevi içeceği ve yanında uygulayabileceğiniz birkaç altın değeri alışkanlığı keşfedeceğiz. Unutmayın, sağlığınız sizin en büyük hazinenizdir ve ona bakmak, geleceğinize yapılan en önemli yatırımdır. Sakın ayrılmayın. Videonun sonuna kadar izleyin. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir şey var. Hadi gelin, böbreklerinizin en yakın dostu olacak o harika içeceğe bir göz atalım. Başlığımızda da bahsettiğimiz gibi böbreklerinizi arındırmak ve korumak için her gün düzenli olarak tüketmeniz gereken o özel içecek, aslında mutfağımızda kolayca bulabileceğimiz, yüzyıllardır şifa amaçlı kullanılan iki basit malzemeden oluşuyor. Maydanoz ve limon. Evet, doğru duydunuz. Maydanozlu limon suyu. Belki de çoğumuz maydanozu sadece salatalarda, yemeklerin üzerine serptiğimiz basit bir yeşillik olarak düşünüyoruz. Oysa bu küçük, yeşil yapraklı bitki, böbrek sağlığı için tam anlamıyla bir hazine. Maydanoz, güçlü bir idrar söktürücüdür. Vücudunuzdaki fazla sıvıyı ve toksinleri atmanıza yardımcı olarak böbreklerinizin üzerindeki yükü hafifletir.
Bu sayede böbreklerin daha verimli çalışmasını sağlar ve ödem oluşumunu engeller. İçerdiği zengin antioksidanlar, özellikle de flavonoidler ve C vitamini sayesinde böbrek hücrelerini serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Serbest radikaller hücre hasarına yol açarak kronik hastalıklara ve yaşlanmaya zemin hazırlayan moleküllerdir. Maydanozun antioksidan gücü böbreklerin iltihaplanmasını azaltmaya ve genel sağlıklarını iyileştirmeye yardımcı olur. Ayrıca maydanoz böbrek taşı oluşumunu önlemede de önemli bir rol oynar. İçerdiği bazı bileşenler idrardaki kalsiyum, oksalat ve ürik asit seviyelerini düzenleyerek taş oluşum riskini azaltır. Hatta küçük böbrek taşlarının vücuttan atılmasına bile yardımcı olabilir. Limon ise maydanozun bu faydalarını katlayarak artıran bir başka mucizevi besindir. Limonun en bilinen faydası yüksek C vitamini içeriğidir. C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendirmenin yanı sıra böbreklerin toksinleri daha etkili bir şekilde temizlemesine de yardımcı olur. Ancak limonun böbrek sağlığı için asıl faydası içerdiği sitrik asittir. Sitrik asit, idrarın pH seviyesini yükselterek böbrek taşı oluşumuna neden olan kristallerin çözülmesine yardımcı olur. Özellikle kalsiyum oksalat taşları için sitrik asit oldukça etkilidir. Limonlu maydanoz suyunu hazırlamak inanılmaz derecede basit. Bir demet taze maydanozu iyice yıkayın. Maydanozun saplarını ayıklamanıza gerek yok. Çünkü onların da faydalı bileşenleri bulunur. Yıkanmış maydanozu bir blender'a koyun. Üzerine yarım ya da bir tam limonun suyunu sıkın. Ardından bir su bardağı içme suyu ekleyin. Tüm malzemeyi pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirin. İsteğe bağlı olarak süzebilirsiniz. Ancak posasıyla birlikte tüketmek lif alımınızı artıracaktır. Bu karışımı her sabah aç karnına bir bardak tüketmek, böbreklerinizi güne temiz ve zinde başlamaları için hazırlamanın en etkili yollarından biridir. Düzenli kullanım, zamanla böbreklerinizde biriken toksinlerin atılmasına, ödemin azalmasına ve genel olarak böbrek fonksiyonlarınızın iyileşmesine yardımcı olacaktır. Unutmayın, şifa sabır ister. Bu içeceği bir ay boyunca düzenli olarak denedikten sonra bedeninizdeki farkı hissetmeye başlayacaksınız. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Eğer kronik bir böbrek rahatsızlığınız varsa, herhangi bir takviye veya bitkisel tedaviden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Özellikle kan sulandırıcı gibi ilaçlar kullanıyorsanız, Maydanozun K vitamini içeriği etkileşime girebilir. Doktorunuz size en uygun yönlendirmeyi yapacaktır. Bu içecek böbreklerinize can veren bir ilk adımdır. Şimdi böbrek dostu bu içeceğin yanında hayatımıza katabileceğimiz başka hangi alışkanlıklar var, onlara bakalım. Çünkü sağlık sadece tek bir gıda veya içecekle değil, bir bütün olarak ele alınması gereken bir yaşam biçimidir. Böbreklerimize bir iyilik yapmak ve onları uzun yıllar sağlıklı tutmak için limonlu maydanoz suyunun yanı sıra hayatımızda köklü değişiklikler yapmamıza gerek kalmadan bazı basit alışkanlıkları benimseyebiliriz. Bu alışkanlıklardan ilki, belki de en önemlilerinden biri, tuz tüketimini azaltmak. Günümüzde pek çok insan farkında olmadan aşırı miktarda tuz tüketiyor. Yemeklerimize eklediğimiz tuzun yanı sıra işlenmiş gıdalar, hazır çorbalar, cipsler, salamura ürünler ve fast food yiyecekler de gizli tuz kaynaklarıdır. Aşırı tuz tüketimi kan basıncını yükselterek böbrekler üzerinde ciddi bir baskı oluşturur. Yüksek tansiyon zamanla böbreklerin filtreleme yeteneğini azaltır ve böbrek yetmezliğine yol açabilir. Bu nedenle yemeklerinize eklediğiniz tuz miktarını kademeli olarak azaltın. Baharatlar, otlar ve taze limon suyu gibi doğal lezzetlendiricileri kullanarak yemeklerinize lezzet katabilirsiniz. Etiketleri okuma alışkanlığı edinin ve düşük sodyumlu ürünleri tercih edin. Tuzlukları sofradan kaldırmak bile küçük ama etkili bir adım olacaktır. İkinci önemli alışkanlıksa yeterli ve kaliteli su içmektir. Evet, limonlu maydanoz suyundan bahsediyoruz. Ancak bunun yanı sıra günde en az bardak sade su içmek böbrek sağlığı için hayati önem taşır. Su, böbreklerin atık maddeleri idrar yoluyla vücuttan atmasına yardımcı olan temel bir sıvıdır. Yeterli su içmek, böbrek taşlarının oluşumunu engellemeye yardımcı olur ve idrar yollarını temiz tutar. Özellikle sıcak havalarda veya fiziksel aktivite sonrası su ihtiyacınız artar. Vücudunuzun susuz kalmamasına özen gösterin. Unutmayın, kahve, çay veya gazlı içecekler suyun yerini tutmaz. Hatta bazıları vücuttan su atımını artırabilir. En iyisi sabah uyandığınızda bir bardak su içerek güne başlamak ve gün boyunca yanınızda bir su şişesi bulundurarak düzenli aralıklarla su yudumlamak. Kaliteli su derken musluk suyunun kalitesinden emin değilseniz arıtılmış veya şişelenmiş su tercih etmek önemlidir. Üçüncü altın kural, kan basıncı ve kan şekeri seviyelerinizi kontrol altında tutmaktır.
Yüksek tansiyon ve diyabet, böbrek hastalığının en yaygın nedenleridir. Uzun süre kontrol altında tutulmayan yüksek tansiyon, böbreklerdeki küçük kan damarlarına zarar vererek filtreleme kapasitesini düşürür. Diyabet ise yüksek kan şekeri seviyeleri nedeniyle böbreklerdeki filtreleri yıpratarak hasara yol açar. Bu nedenle düzenli olarak tansiyonunuzu ve kan şekerinizi ölçtürmek, doktorunuzun önerdiği ilaçları düzenli kullanmak ve yaşam tarzı değişiklikleri yapmak hayati önem taşır. Sağlıklı beslenme ve düzenli fiziksel aktivite hem tansiyonu hem de kan şekerini dengede tutmanın anahtarıdır. Dördüncü olarak işlenmiş gıdalardan uzak durmak ve doğal, bütün yiyecekleri tercih etmek, böbrekleriniz için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir. İşlenmiş gıdalar genellikle yüksek miktarda tuz, şeker, sağlıksız yağlar, katkı maddeleri ve koruyucular içerir. Tüm bu maddeler böbrekler üzerinde ek bir yük oluşturur ve zamanla onlara zarar verebilir. Bunun yerine taze sebzeler, meyveler, tam tahıllar, sağlıklı protein kaynakları, balık, tavuk, baklagiller ve sağlıklı yağlar, zeytinyağı, avokado ile beslenmeye özen gösterin. Renkli sebzeler ve meyveler, içerdikleri vitaminler, mineraller ve antioksidanlarla böbreklerinizi korurken genel sağlığınızı da destekler. Pazardan aldığınız taze ürünlerle kendi yemeklerinizi hazırlamak hem lezzetli hem de böbrek dostu bir beslenme alışkanlığı geliştirmenizi sağlar. Beşinci ve son alışkanlıksa düzenli, hafif egzersizdir. Fiziksel aktivite sadece kaslarınızı güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda kan dolaşımınızı hızlandırır, kilo kontrolüne yardımcı olur, kan basıncını düzenler ve genel metabolizmanızı iyileştirir. Tüm bunlar böbreklerinizin daha iyi çalışmasına dolaylı olarak katkıda bulunur. Aşırıya kaçmadan günde otuz dakika yürüyüş yapmak, hafif esneme hareketleri yapmak veya evde yapabileceğiniz basit egzersizler böbrek sağlığınız için harikalar yaratabilir. Önemli olan düzenli ve sürdürülebilir bir aktivite rutini oluşturmaktır. Parkta yürümek, bahçe işleriyle uğraşmak veya sevdiğiniz bir hobiyle aktif kalmak hem bedeninize hem de ruhunuza iyi gelecektir. Tüm bu saydıklarımız böbreklerimize sunduğumuz değerli armağanlar aslında.
Böbreklerimiz tıpkı sessiz çalışan birer kahraman gibi vücudumuz için durmaksızın çalışırlar. Peki, bu bilgileri nasıl hayatımıza dahil edebiliriz ve en önemlisi, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Unutmayın, her küçük adım daha sağlıklı bir geleceğe atılmış büyük bir adımdır. Böbreklerimizin sağlığı genel yaşam kalitemizin temelini oluşturur. Şimdiye kadar konuştuğumuz her şey, basit ama güçlü adımlarla böbreklerinizi korumanın ve olası sağlık sorunlarından uzak durmanın yollarını gösteriyor. Her sabah o canlandırıcı limonlu maydanoz suyunu içmekle başlayarak vücudunuzu toksinlerden arındıracak ve böbreklerinizi güne temiz bir başlangıçla hazırlayacaksınız. Bu alışkanlık adeta bir detoks kürünün başlangıcı gibi işlev görür, idrar söktürücü özelliği sayesinde ödemi azaltır, antioksidanlarıyla hücrelerinizi korur ve böbrek taşı oluşum riskini düşürür. Unutmayın, bu sadece bir içecek değil, böbreklerinize gösterdiğiniz özenin ve kendinize verdiğiniz değerin bir simgesidir. Bu içeceğin yanında hayatımıza kattığımız diğer alışkanlıklar da böbrek sağlığımız için birer kalkan görevi görür. Tuz tüketimini azaltmak, işlenmiş gıdalardan uzak durmak, yeterli ve kaliteli su içmek, kan basıncı ve şeker seviyelerini kontrol altında tutmak ve düzenli hafif egzersiz yapmak. Bunların her biri böbreklerinizin üzerindeki yükü azaltır ve onların daha uzun süre verimli çalışmasını sağlar. Hayatımızda büyük, ani değişiklikler yapmak yerine bu adımları yavaş yavaş ve kararlılıkla uygulamak çok daha sürdürülebilirdir. Örneğin, önce yemeklerinize attığınız tuz miktarını biraz azaltarak başlayabilirsiniz. Daha sonra haftada birkaç gün işlenmiş bir atıştırmalık yerine taze bir meyve tercih edebilirsiniz. Her gün birkaç bardak fazla su içmek için kendinize hatırlatıcılar kurabilirsiniz. Unutmayın, küçük adımlar bile sağlığınızda büyük farklar yaratabilir. Önemli olan bir yerden başlamak ve kararlılıkla devam etmektir. Bir anda mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Her gün attığınız bilinçli bir adım zamanla büyük bir değişime dönüşür. Belki bugün limonlu maydanoz suyunu deneyeceksiniz. Yarın tuzluğunuzu sofradan kaldıracaksınız. Bu küçük seçimler zamanla birleşerek böbreklerinizin daha sağlıklı olmasına ve size daha enerjik bir yaşam sunmasına yardımcı olacaktır. Böbrekleriniz size minnettar kalacak ve siz de diyaliz gibi korkulan durumların kapısını çalmasını engelleyeceksiniz. Her yaşta sağlıklı ve aktif kalmak sizin elinizde. Bedenimiz bize emanet edilen en değerli hazinedir ve ona iyi bakmak uzun, mutlu ve bağımsız bir yaşam sürmemizin anahtarıdır. Bu videoyu izledikten sonra sizde oluşan düşünceler neler?
Böbrek sağlığınızla ilgili deneyimlerinizi veya merak ettiklerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşır mısınız? Belki de sizin de böbrek sağlığınıza iyi gelen farklı tarifleriniz veya alışkanlıklarınız vardır. Deneyimlerinizi paylaşarak diğer izleyicilerimize de ilham verebilirsiniz. Bu toplulukta bir araya gelerek birbirimize destek olmak en büyük gücümüz. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece bu değerli bilgilerin daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olursunuz ve biz de size daha fazla faydalı içerik sunmaya devam edebiliriz. Sağlığınız bizim için çok değerli. Unutmayın, her biriniz eşsizsiniz ve her birinizin sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürmeyi hak ediyorsunuz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.